Merhaba değerli arkadaşlar. Evet, 5 tane yılan ağacından yaptığım maskot tespihlerim var. Onları size tanıtacağım. Maskotlarımızın ölçüsü 11'e 14, 17'li maskot. Maskotların hepsi sahiplidir. Sahibine hayırlı olsun. Evet, kalın delik, havşalı delim. Çekimleri gayet keyifli. Yılan ağacı kukadan sonra en güzel ağaçlardan birisidir. Sertliği bakımından da çok güzel bir ağaç. Evet, gerçekten güzel maskotlar oldu. Sahibine hayırlı olsun. Evet arkadaşlar, maskot veya diğer herhangi istediğiniz bir tespihi yaptırmak isteyen arkadaşlar WhatsApp numaramızda ulaşarak siparişlerini verebilirler. Evet, tekrar maskot sahibine hayırlı olsun. Bir dahaki videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.